Arkadaşlar bugün Kuzucuğun maceralarının 3. bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar bu arada daha demin videoyu bitirdik, direkt başladık. Yani eğer yorum şansa bağlı yorum yazan olduysa kusura bakmasın. Şu an yani bu videoda onu okuyamam ama yazdığınız her yoruma %100, %1 milyar cevap verilir. Bilginiz olsun. Şimdi Kuzucuk bir gel yanıma, söylemek istediğin bir şey var mı? Düşmeyeyim de aman.
Selamlar arkadaşlar, ne yaptınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün iyileştim.
İyice daha seni doktora bile götürmedik.
Ama biraz iyileşir gibi oldum.
Tamam. Şimdi Kuzucuk bugün bu bölümde ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ev yapacağız.
Mutant gelmiyor mu?
Daha gelmiyor. Biz daha madene bile gitmedik. Ama önceki bölümde gözüme bir yer çarptı. Orada demir vardı. Önceki bölümü bitirdim.
Abi ben evi yapmaya başlayayım mı?
Aa gel gel, demiri buldum ilk. Sen beni korurken ben de demiri.
Ya sen maden yapmaya başla.
Tamam ama
Ben ev yapayım. Küçük bir şey olsun değil mi?
iyi de sana ahır yapacağız.
Heh. Niye alaka?
Sen kuzucuksun.
Ben evde yaşayacağım.
Ama sanki ahır dediğim evden farklı olacak.
Ben ev yapacağım. Bunu.
İyi sen bilirsin kuzucuk. Şimdi kuzucuk evimizi nereye yapacağız biliyor musun?
Ne?
Şu aşağıdaki düzlüğe. Gel.
Ben öyle yapayım.
Gel bir inelim aşağı bir bakalım. Dikkat et önüme kuzucuk.
Geberdim.
Geber. Şimdi kuzucuk. Bizi gerçekten acayip...
Zaten çok büyük yapmayacağız.
Şimdi kuzucuk bizi gerçekten acayip büyük zahmet. Yemin ediyorum yağmurlardan bıktım sana. Şimdi kuzucuk ilk başta bizim şimdilik küçük bir şey yapacağız ama ileriki bölümlerde bu dağları yok edip dümdüz bir yer yapacağız burayı, tamam mı?
Azıcık gelsince.
Evet ama ben sana bir şimdi kürek vereyim. Sen istediğin gibi buraya bir ev yap. Al şuraya attım altın kürek.
Aa.
Pardon kuzucuk, özür dilerim. Bana vurma, benim iki canım var. Ya ne oldu kuzucuk? Bu defa Enderman'e dönüşelim.
Hadi git.
Şimdi ilk önce bak kuzucuk şımarma.
Pardon.
Paranın donu olmaz. Para don diyorum ya.
İstersen biraz büyük ev yapayım.
Hayır şimdi küçük olsun ama gelecek bölümü full eve harcayacağız.
Tamam.
Bir bölüm seninle full madende olacağız. Sen madende iyi konuk olun. Ben seni bileceğim. Bilirim daha doğrusu. Sen madende iyice çıldıracaksın.
Öyle mi dersin?
Hatta anket başlatacağım YouTube'dan. Bu videodan sonra.
Niye?
Sizce madene mi gitsin kuzucuk yoksa ev mi yapsın diye.
Ben düzensiz yaptım yani.
Düzenli olmasına dikkat et. Ben evimizi iyice güzel yapacağım. Şimdi madene girerken tabii ki de Enderman olarak gireceğim. Sebebini soracak olursanız Enderman'in canı yüksek. Başka bir sebebi yok. Çünkü neden olmasın? Olur. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum madene. Ya bu maden biraz fazla büyükmüş.
Yani?
Evet arkadaşlar, madenimiz <laughs> Kuzucuk, maden bitti.
Nasıl?
Full gezdim, bitti. O kadar büyük bir madendi ki.
Anladım. Büyüklüğünden gez gez bitmedi.
Aynen öyle. Yok, gezdim bitti. Şimdi arkadaşlar, ben bir tane burayı analiz edeyim. Şimdi ilk önce ben oraya bir tane fırın mırın vıttır zıttır fıttırı fattırı fıttırı fittiri bir şeyler yapayım işte, ama ilk önce tavuk olmaktan çıkayım. Enderman olacağım çünkü Enderman'in canı iyi. Şimdi evet, ilk önce gidelim bir crafting table'ını vıtını zıtını yapalım. Şimdi kuzucuk, bu arada odunlarını şeye çevirdin değil mi?
Ne?
Tahtaya.
Yok.
Neden?
Bana öyle bir şey söylenmedi.
Neyse. Boş ver, şimdi konumuz o değil. Şimdi bir tane daha crafting.
Ben ev yapmamaya karışma aman. Ben buraya minik bir uzun bir ev yapacağım. <coughs> Odunum yetmiyor. Kumdan da kullanabilir miyim ev için?
Hayır.
Nasıl?
Ya full toprak yaparsın ya da full ağaç.
O zaman toprak yapayım çünkü odunumuz yetersiz benim yapacağım yer için.
Tamam, ileride zaten. Kuzucuk al sana bir tane de ben şey vereyim.
Odundan yapacağız. Ne?
Crafting table şuraya bir tane koydum, sen onu da kullanırsın.
Ben crafting table kullanmayı bilmiyorum.
Kuzucuğum böyle iyi yanları da var. Ne isterseniz yapar ama crafting table kullanmayı bilmez. Güzel, daha bitmedi.
Ne?
Şimdi şeyimiz, taşımız. Şimdi bir tane fırın yaptım. Demirler içine, sen de içine, hadi naş. Şimdi bir de etlerimizi daha iyi pişirebilmek için.
Evimiz uzun oluyor.
Uzun, uzun mu oluyor?
Uzun ve kısa.
Uzun.
Kısa, kısa.
Arkadaşlar eskiden Minecraft'ta APK indirirdim. Ve onda hiç domuz eti yemezdim ama dedim ki sonra bu oyun bunda yesek ne olur yemesek ne olur. Haksız mıyım kuzucuk?
Haklısın. Ne oldu? Ters ters bakıyor.
Ben kim ters ters bakıyor?
Keyif.
Lan salak, ben senin yanında bile değilim.
<laughs>
Senin adın bile bende görünmüyor, ben sana ters ters mi bakıyorum? Kuzucuk sen çatlaksın biliyorsun değil mi?
Çatlak ne demek? Ha, çatlak patlak bu valla kralları beraber olsa da sever.
Arkadaşlar siz kuzucuğa bakmayın, o ne dediğini bilmiyor. Kuzucuk 5 artı 5 kaç eder?
Ha. 25.
Alfabenin birinci harfi nedir?
Ç.
Alfabenin son harfi nedir?
A.
Bakın. Yumuşak G hangi bizim alfabemizde var mı?
Yok.
İngilizce alfabesinde var mı?
Var.
İ bizim alfabemizde yok mu?
İyi mi?
He.
İyi diye bir şey ama o kelime.
Bakın İ harfini kelime diye biliyor. Kıymalı lahmacun öttü.
Nerede? Ben yiyeceğim.
Ama o kıymadan yapılıyor.
Yani.
Yani kıymaya senin alerjin var ya.
Yeni öğrendim.
Çünkü yok. İleride belki lokanta mokanta yaparsak sana kıymalı biber ısmarlayacağım.
Kıymalı biber mi?
He.
O ne? Ne kadar kötü bir tadı olur.
Arkadaşlar bu arada da ileride gene coin alırsak Minecraft'ta yüksek ihtimal adını siz getirin. Tarla modu açarım. Domates, momates, vıttırı, zıttırı, fıttırı, cıttırı.
Kuzucuk gidecek mi yani?
Yo, hatta tam tersine onun için daha iyi şeyler gelecek.
O koyunlara mı bakacağım?
Arpa falan.
Hayır, ben koyunlara mı bakacağım?
Evet sana coin. Bu arada yatağımızı bir tane köşeye şimdilik sabitleyelim.
Oo. Yatayım. Evimizin daha eşmesini bitirmedim.
İyi hadi. Ben şuraya yatıyorum. İyi geceler. Yeniden doğma noktasını da ayarlayalım. Hayır nasıl yağmur?
Benim burada tripi var.
Cayır cayır yanımdan zombi parıltılar.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ay. Geleyim ben. Hayır. Creeper patladı.
Sonra
A dedi.
Sonra kıymalı lahmacun dedi.
Yok, sonra ben B dedim.
O ne dedi?
Bizim alfabede olmayan harf dedim.
O ne dedi?
O dedi ki Y dedi. Ben dedim, A dedim, B dedim, C dedim.
Yine cadı var.
Yemin et.
He.
Oo. Creeper yüzünden bir sürü iş çıktı bana.
Creeper dövdün mü?
Yok, ben öyle patladığı için. Ölmesini döverdim. Görmedim ki ben o manyak deli manyak.
Manyak deli manyak. Brrr, yap dersin. Kuzucuğun bir şarkısı var şöyle. Manyak deli manyak. Brrr, yap dersin amcan. Tırr, kişi başı 4 lira, 5 lira, 3 lira beratla. Şimdi yeteri kadar sayıda vıttırı zıttırı fıttırı cıtımız var. Kuzucuk onun ne olduğunu sorma, ben de bilmiyorum.
Sanki biz biliyoruz.
Vıttırı cıttırı fıttırı cıttırının mı?
He.
Ben de bilmiyorum işte. Kuzucuk sen delice biliyor musun?
Yok.
Unuttun mu, öğrenmedin mi hiç?
Öğrenmedim. Kim biliyor ki? Tanıdığım biri var mı?
Kuzucuk bu arada sen şu anda ne yapıyorsun?
Evi yapmayı
Siyah bir adam evi yapıyor. Kuzucuk ölünce rengi değişiyor. İlginç bir şekilde. Kuzucuk rengini değiştir. Lacivert yapalım bu defa. Ne dersin?
Oo.
Lacivert renk ölmez derler.
Ne? Lan! Korktum ya. Bu iyi olur mu?
Olur. Ama simetrisi yok.
Nasıl yani?
Yani her yerin uzunluğu birbiriyle eşit olması gerekiyor.
Şu.
Tamam sen öyle.
Bu yalayı kullanmayacağım.
Neden? O zaman tamam, büyüklüğü yeterli. Yapmaya başlayabilirsin.
Kumdan yapacağım. Kaç şekilli olsun?
Hadi.
Kaç katlı?
Kaç katlı olsun? Güzel soru. İki katlı olsun.
Ya şöyle üçlü mü? Bak şöyle üçlü mü? Bak.
Nasıl yani? Bir dakika geliyorum.
Katlı yapayım mı?
Evet, 3 katlı olsun.
Deneyin bak. Yapamazsam iki olur çünkü kumum da az.
Kum
Yok değilmiş. 364 mu?
bayağı azmış canım.
Abi evi büyütmek o zaman niye isteyeceğiz yani 3 katlı bir ev?
Ben bir de bakırları ısıtayım. Ama ondan önce şunu koyuyoruz. Şöyle.
Değil mi arkadaşlar yani?
Şöyle ha.
3 katlı ev yapacaksak. Niye? Niye şey yapacağız?
Kömürü alt altı bölelim.
Niye şey yapacağız?
Ne yapacağız?
İden 3 katlı ev yapacaksak niye öbür bölümlerde yapacağız?
Daha bunu odalarda yapmayacağız. Odalar başka bir binada olacak. Anladın mı kuzucuk?
Anlamadım.
Boş ver zaten. Sen neyi anlıyorsun ki?
Niye anlıyorum? Biber gazını anlıyorum.
Anladığım maksimum şey biber gazı.
Ama nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Sonunda pişmiş biftek yiyeceğim ilk defa.
Vay mı?
İlk defa bu oyunda pişmiş bir et yedim. Normalde hep çiğ et yerdim.
Vay. Vay canına.
Vay canına. Burada ben Enderman'i değiştireceğim çünkü Enderman normal insan hızında. Kedicik benim için çok daha iyi. Var ya. Kuzucuk yavaştan videoyu bitirelim mi?
Olur.
Tamam bekle, yanına geliyorum. Şu koyunu da öldüreyim. Vasıta edeyim. Geliyorum.
Ya. Pis kedi.
Dur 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 kuzucuk, ben beyaz minnak bir kediyim. Hem de Van kedisi, gözlerimin ikisi de farklı renkte, bir dakika.
Çekilen piknik.
Bekle. Evet kuzucuk, gel videoyu bitirelim.
Ben dur şunu yapayım.
Kuzucuk ne yapıyorsun ya?
Ev yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
İsteyeceğim bir şey var mı? Like, abone, kaç like, kaç abone?
Yok.
Bari bir şey, bir sayı söyle.
5 like.
5 like. Arkadaşlar kuzucuğumun hatırını atar mısınız? O zaman görüşürüz.